Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny çekiyoruz. Bugün arkadaşlar bitireceğim. Hard mode. Hard modda oynuyorum. Ekstra kilitler açık. Ve o zaman başlayalım. Arkadaşlar, müziği açmadım çünkü müziği açınca doğru düzgün ses duyamıyorum. Zaten müzikte şöyle bir ses. Dın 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 dın. Öyle müzik mi olur? Arkadaşlar, şimdi Granny hard modda ya arabadan bitiririz ya da kapıdan bitiririz. Ama kapıdan bitirmek daha çok isterim şahsen. Girdik miydi? Tamam. Şu Granny oraya gidecek. Biz de kapının arkasında saklanacağız. Hadi Granny'şkom. Tamam, orada ses yaptı, gelmeyecek. Nerede olduğunu biliyorum. Gasolina burada. Buraya mı geldim? Buraya mı geldim? Buraya gelmiş, tamam. Şimdi arkadaşlar, bu video bitirme videosu olacak. Granny 1'i bitiririz. Tüm hard
To play hide and seek?
Tüm hard modda tüm yerlerden bitiririz. Sonra oradan Granny 2'ye akarız. Ama Granny 2'yi hard modda bitirmek çok zor. O yüzden normal modda bitiririz işte. Sonra oradan da Granny 3'e aktık mı sonra Granny biter. Başka videolarda gelecek tabi. Şuradan bir weapon ver be. Verdin bir şey? Vermedi. Püh yazık. Püh. Püh püh. Sen de bayıl orada. Osuruk. Arkadaşlar, en son yarım kalan videom da yarım kalmıştı. Çünkü arkadaşlar o zaman başka bir sistem kullanıyordum. Şu an başka bir sisteme geçtim. O yüzden de istediğim kadar kayıt yapabiliyorum. Mesela normalde o yaptığım kayıtta bir süre vardı ama şu an bir süre yok. O yüzden yani bitiremezsek benim bahanem olur yani. Arkadaşlar, şimdi şuradan gidelim. Şu Angelina'yı şey sandım ya. Sen buraya gel. Granny, sen buraya gel. Granny buraya gel. Belki araçtan kaçarız, bilmiyorum. Gazolin orada abi şimdi.
Şimdi bir kere daha buraya lazım. Gel. Arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Ben videoları kesemiyorum maalesef. Şu o kadar kaliteli bir YouTuber değilim. Maalesef ki. Granny geliyor. Arkadaşlar hiç bunu bayıltırken arabaya binmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken kapının arkasına geçip kapıya yapışmak. Ama kapıya yapışmanız gerekiyor. Buradan da bir spark plug be. Spark plug. Tamam o zaman spark plug'u yazalım. Engine part. Aslanım. Kırma, kırama. Kıramadı. Kıramadı. Kıramadı, kıramadı, kıramadı. Buradan da bir birer. Special key. Dokuz. Tamam. Atlayalım. Tamam geldik. Sonra şu arkadaşlar size bir taktik daha vereyim. Bunu buraya vuruyorsunuz. Sonra Granny buraya geliyor. Ya bu hafta oynarken falan işinize yarar. Evet, normalde de yarar. Buraya gel, buraya gel. Buraya gele dur dayı oğlu. Gelirsin buraya dayı oğlu. Dayı oğlu buraya gelsin. Bize şu engine part'i takalım. Kar bakteri inşallah düşündüğüm yerden verir. Yoksa örümceğin yanına inip onu yapmamız gerekir. Tamam. Silah parçasını da takalım buradayken. Kıramadı değil mi? Oh tamam. Zorladı buraya çünkü. Ama kıramadı. <laughs> Çok komiksin ya. Gül gül öldüm. Gülmekten öldüm. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Tamam buraya bir gelsin. Buraya gelecek şimdi. Tamam şimdi benim üst kata çıkmam lazım. Üst katı lootlamam lazım. Ses yaptım burada. Tamam sesi burada yaptık. Buraya gelecek şimdi arkadaşlar. Biz de o dediğim yeri lootlayacağız. Dediğim yer neresi?
Gir. Tamam, şimdi şurayı lootlayacağım. Spike block ve bakteri verecek büyük ihtimal. Ya da oradan. Yok. Bir bakteri verecek. Tamam. Aga. Yetişir mi? Dediğim krallığı yaptı işte. Ben buraya gele dur dayıoğlu. Ben de hemen bunu taşıyayım. Çok uzamayacak gibi duruyor ama İnşallah onu da dediğim yerden verir. Dediğim yerden verirse çok tatlı olur. Kar bakteriyi. Wrench oradan verecek. Tamam, bunu bir kere daha bayıltalım. Daha car key falan da var. Padlock key. Ya oradan master key ya da oradan padlock key verecek. Okey. İnşallah oradan padlock verir. Hadi ablam. Ablam. Ablam şuna sinir oluyorum. Bir ablam. Çok konuşma bir ablam. Heh, kal orada sen. Kal. Şimdi ne yapacaktık? Oraya açacaktık. Çünkü büyük ihtimal dediğim şey orada. Ama olmayabilir. Direkt orada değil. Tamam güzel, ne yapacağımı biliyorum. Tamam, kar bakteri burada mükemmel. Tamam, o zaman car key'i oradan verecek. Doğmuş mu? Doğmuş. 2 tamam. 3 5 4 3 2 1 0 doğdu. Girdim. Tamam. Doğdun ya. 30 saniye 40 saniye geçti hadi. Uf, doğmuş tamam. Şunu devirme de. Devirmeden geçemezsin çünkü sen onu. Geçti lan. Kartıyı verebilir. Tamam hadi git. Yarısı nereye attık? Oraya mı? Aynen.
I see you.
Madem beni görüyorsun niye öldürmüyorsun?
Ölüyorduk. Üstün zekayı. Oraya tuzak kurmuştu. Geçemezdim. Oraya tuzak kurmuştu. Bitti ya. Bitti. Şansımız da fiyaskomuz da bitti bizim. Dediğim şeyi yaparsan çok güzel olur. Oğlum şansımızın fiyaskosu nasıl bitti oğlum? Daha bir kere öldük. Onu taktık, onu taktık, onu bulduk. Yani. Okey. Sen git oraya de gez orada, tamam mı abicim? Ya ses yaptık. Nerede lan üçüncü parça? Sen buraya gele dur o zaman. Orada. Ablacım buraya tekrar gel. Ses yaptım. Ses duymuştur ya aynen. Duydun değil mi? Duymuştur. Emin ol. Tam duydu. Emin de olduk. Baba. Ya ben biliyorum. Biliyorum ama biliyorum. Sen buraya gele dursana kardeş. Sen buraya gele dursun ha. O sırada ben de shotgun'ı tamamlayayım. Bir tane buna vurayım. Sonra bir tane oradan onu düşüreyim. Oradan padlock key verirse tadından yenmez. Ama vermeyecek. Gitmiştir oraya. Abla neredesin? Çok beni ilgilendiren bir konu olmadı. Gel. Hop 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 hop. Ananı. Selamünaleyküm.
Şöyle bir hamle yapmadan onu alamam. Ölüm. Anca gelirsin. Şöyle ben bir şu an shotgun'ımı tamamlayayım. Gelirsin ne bak ya. Şimdi gel. Sana fake atayım ben. Yeme. Gel. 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 Arkamda arkamda vuracak. Vuracak. Bir santim, bir santim, bir santim. Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Ama şimdi ben seni vurdum. Dürdüm seni, dur. Tamam. Korktu. Oradan da bir düşündüğüm şey olursa oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bitiremiyoruz maalesef. Ne bitirme. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan açacağız. Buradan inşallah padlock. Ya da car key. Arusti padlock key'i al. Fiyasko bileti. Silahı nereye attık biz? Silahı biz nereye attık? Orayı vurduk. E haydi aman. Aman gel. Amanın da aman. Gel aman gel ya. Gel de seni bir kere vurayım. Arkadaşlar galiba bitireceğiz şimdi araçtan kaçışı. Hadi. Bak yandaki. Tamam. Şimdi düşündüğüm şey yapacağım. Siz de düşünmüşsünüzdür. Düşünmüşsünüzdür. Special key, sadece special key gerekiyor. Et ya da silah ya da crossbow gerekmiyor. Burada el kalk yapınca zaten gidiyor bu.
Var. Tek kalk yapıyorsunuz, gidiyor. Wrench. Mükemmel. Bak hareket ediyor ama siz gittikten sonra. Buraya gel. Buraya gel, ben aşağı atlayayım gideyim. Gel. Tabi öyle bir dakika vurmuşum ki. Ön tabut tamam. Arkada sadece car key gerekiyor. Makas oyunu orada. Ne kaldı? Padlock. Padlock'tan sonra oyun bitiyor arkadaşlar. Ve car key. Car key şu kesin şeyden çıkar. Wrench'imi ver ama. Sıç. Sıç. Senin ağzına sıçtı. Önce atalım şuraya. Tamam, şimdi bir Spider Key gerekiyor. Bunu şimdi hemen kitabı götüreceğim. Başka ne yapabilirim? Hemen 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 hemen. Tabii Spider Key verecek. Spider Key'den oradan Padlock Key'i alacağız. Kar bakteri burada. Mükemmel. Tamam. Ön tabut tamam. Tamam, yani parçalarını tamamlamadık. Ama malzemeleri bulduk. Sadece bir kere öldük yani tamamlayabiliriz Allah izin verirse. Hadi. Yetişiriz. Aldım ki. Aldım ben ya. Bu nefes sesi nereden geliyor? Oğlum bu ne lan? İşaretler falan var burada he. Baba baba. Baba, duvara bak baba baba. Bana gelme, bana gel. Nereden geliyorsun Cano? Buradan mı geliyorsun Cano? Uçurdum. Hay. Arkadaşlar Granny uçtu. Şuradan da bir car key verirse tadından yenmez. Yenmedi. Oradan kar yok. Düşündüğüm şey yapmazsın inşallah. Amin. Düşündüğüm şey çünkü arkadaşlar şey. Şu Spider Key ile gideceğiz. Şeyi açacağız. Bir yer var ya.
Ölme. Tamam arkadaşlar, şimdi Screwdriver oldu. Wrench'i de buraya attık. Padlock'u ve car key'i bulduk mu? Finito, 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 finito. Böyle ses yapalım, bu buraya gelsin. Thief key'den çıkıyor. Ya da oradan çıkar. Buradan karpuz ve karpuzdan da beni görmedi. Hayır. Buraya ne ara geldin lan sen? Tamam, bu buraya geliyor şimdi. Biz de o sırada gidelim. Son. Hemen aşağı atlayalım. Bu. Cogwheel. Gerek yok kardeşim. Tabii inşallah playhouse'lara kalmazsak. Evet, car key'i nereden gelecek ya? Abi ne kadar hızlı gittiyse. Bak. Bir saniye yürütemiyorum. Buraya bir yerle. Mükemmelsin bu arada. 2 numaraydı. Hem oraya da bakarız. Karpuz olabilir. Lütfen padlock. Padlock. Aman aman. Kesi bağla. Oradan da bir car key gidiyoruz. Yok. Şey verdi. Winch handle. Tam car key'in nerede olduğunu bulacağız. Granny'yi açtırdığımız yerde. Bağırma bağırma. Eşek. Eşek bir şey yapamıyor. Yapabiliyor. Hadi oradan dümdüz git be. Döner tabi. Aslansın lan sen. Beni dinlediğini biliyorum, adamsın sen. Tamam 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 tamam. Burada mısın?
Tamam, padlock'u attım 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 attım. Tamam. Buraya gelecek, bayıltacağız onu. Bitirdik lan. Bitirdik oğlum. Niye seviniyorum ki ben? Çok bitirdim arkadaşlar. Ben normalde ilk defa hard'da bitirmiyorum. Hemen şimdi car key'i almaya gidiyoruz. Oradan gazolin doldururuz. Wrench burada zaten. Car battery'yi de taktık mıydı? Kaçıyoruz. Fini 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 finito. İnşallah oradan et vermez. Amin. Bin kere amin. Yoksa başka şansı yok ha. Ver car key'imi. Oradan mı vereceksin? Olamaz. Olamaz. Doğru, safe key'den verecek. Safe key'den verecek ama biz yine de şurada toplayalım şunları. Hayal kırıklığı yaşadım. Şuraya geri dursun bu. Diğer bölümde Arap kapıdan kaçış yaparız. Sonra da kanalizasyondan yaparız. Tabi arada başka videolar da gelecek. Bakın. Ama ben şurayı aç. Sipkeyi alacağız daha. Bir kere daha bayıltalım şunu. Safe'den de çıkmazsa gerçekten demek ki oradan verecek. Ve bunu hiç kimse istemez. Ben de dahil. Gel hemen. Açar mıyız? Açamayız, açamayız, açamayız. Gir gir. Hiç riske atmıyorum ama. Arkadaşlar belki Granny 1 Extreme'de bitirmeyi deneyebilirim. Ama büyük ihtimal bitiremem. Hadi gir. Gir. Hadi sen şurada bir kapan. Keşke oradan çıksaydın da hiç uğraştırmasaydın bizi be. Şimdi sadece car battery o kaldı. Ben safe'de alalım şunu. Daha yeni 30 saniye bayıldı bak. Hemen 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 hemen. Safe'den de vermezse aga imkansız yani. Öyle bir şey yok. Düşüyordum. Bu gelsin öyle fake atacağım buna. Aç. Aç.
Gel de sen fake atayım. Şunu şuraya at da sonra fake atarsın.
I see you.
Buradayım da. Gel de fake atak sana. Orada. Geldi. Gel. Gel hadi. Sen bunu şuraya al. Buraya dur birader. Daha orayı açamadım. Sen daha sırf böyle kasayı aç. Sen daha orayı yeni açtın. Arkadaşlar oyun bitmiş durumda. Hayırlı uğurlu olsun alalım. Çünkü yoksa buradan çıkmasaydı söverdim bu arada. Bizi o Playhouse'a uğraştıracağı için. Şöyle dur. Arkadaşlar şimdi buraya gelecek. Biz de Karki ile orayı açacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi Karki ile orayı açıyoruz. Gasolini dolduruyoruz ve kaçıyoruz. Al şimdi buna otur. Tamam. Yok, kar bakteri var daha. Sorayım. Şunu bir kere daha bayıltalım. Bu sırada yetişir mi? Yetişmez. Yetişmez. Adamlar oynuyor. Bir şey yapıyor. Kalite 3 katına çıkıyor. Gasolinin kalitesine bak. Hadi sen bir gir. İnşallah kıramaz. Kırarsa da sıkıntı yok. Bitti zaten oyun. Bak kaçıyorum ben. Kırama da. Heh. Kaçalım biz de. Sen burada uyu tamam. İyi uykular. Ben de o evden kaçıyorum kardeşim. Bir de bu oyuna zor diyenler var. Allah'ını seviyorsan niye zor bu oyunu? Tabii ekstremi zor diyenler diyebilirler eyvallah. Ama evet, normal mod, hard mod. Geliyor geliyor geliyor. Boom.
1, 2, 3. Aa! Evet arkadaşlar, Granny'yi sizlerle beraber arabadan kaçış yaptık. Diğer videoda büyük ihtimal kapı kaçışı olacak. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar 3-4 günde video atamamamın sebebi babaannemdeydim ve babaannemde telefonu yoktu. O yüzden de hepinizden özür diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.